Merhaba sevgili anne adayları. Ben fizyoterapist Tuğba Büyük Tahancı. Özel Esencan Hastanesi'nde fizyoterapist olarak görev almaktayım. Evet sevgili gebeler, daha rahat doğuma nasıl hazırlanabiliriz ve ağrısız nasıl bir doğum süreci geçirebiliriz? Bununla ilgili egzersizlerimi sizlere gösterdik. Şimdi son hareketimizi göstereceğim. Bu hareket tüm omurganızı esnetecek, sizi rahatlatacak, doğum anında da gevşetecek bir hareket. Bunu sık sık kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde bir toptan yardım alıyoruz yine. Bu ufak bir yükselti de olabilir, top olması şart değil. Topa doğru yatıyorum. Kalçamı dışarı çıkarabildiğim kadar çıkarıyorum. Bu pozisyonda esneyebildiğim kadar esniyorum. Bu hareketi bu şekilde topa sarılarak da yapabilirsiniz. Yine doğum anında. Bu pozisyonda tüm egzersizler bittikten sonra bir dakika süreyle gevşiyorsunuz. Evet sevgili anne adayları, daha rahat bir doğum süreci yaşamanız için sizlere gereken egzersizleri gösterdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İlerleyen videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.